Kıymetli Müslümanlar. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz bizlere bir emanet vermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccında okuduğu hutbede söylüyor bunu. Aslında tevafuk oldu bugüne. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, size iki şeyi emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkıya sarılırsanız len tadillu, asla yolunuzu şaşırmazsınız, sapıtmazsınız dediği inni emrayni fikum, iki şey. Nedir o? Kitabullahi, Allah'ın kitabı Kur'an ve sünnetu Rasulihi ve peygamberinin yaşam şekli değerli müminler. Onun rol modelliği, üsve-i hasene oluşu. Yüce Rabbimiz yine Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 21. ayet-i kerimede buyuruyor ki Estağfirullah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örnekler vardır. Evet, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim aramızda, elimizin altında, her daim onu okumalı, hayatımıza tatbik etmeliyiz. Ama Kur'an-ı Kerim teorik bir kitap. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kitabı yaşamış, hayatına tatbik etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görmeyen, tabiinden olan müminler, Müslümanlar Hazreti Ayşe annemize soruyorlar. Ya Ayşe, Peygamber Efendimizin ahlakı nasıl idi? Bize onu tanıtır mısın, anlatır mısın dediklerinde siz Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi buyurmak suretiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısının ete kemiğe bürünmüş Kur'an olduğunu ifade ediyor değerli müminler. Onun için bu iki emanet, Kur'an ve sünnet emaneti sımsıkıya her Müslümanın sarılması gereken iki emanettir.